Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'deyiz. Bu benim bilgisayardan ilk videom. Bugün benim için biraz daha anlamlı olabilir. Hem bilgisayardan ilk videom dediğim gibi, hem çocukluğumda oynadığım oyunu oynuyorum. Yani, e, şahsi bilgisayarım var. Çok ilginç yani. Daha önce oynadığımda dükkanda oynardım. Pederin dükkanda. O zaman kuzenimle falan oynardık bunu. Sıra beklerdik birbirimizle. O indirmişti oyunu. Ondan biliyorum. O ondan sonra öğrenmiştim. Ondan sonra oynadım. Ee, bayağı güzel zamanlardı. Şu anda o günleri tekrar bir yaşar gibi oldum. Oyunun bana kattığı şey çok. Bunları video içinde konuşacağız. Yani burada mesela Anadolu modundayız bu arada. Beylikleri buradan öğrendim mesela. İlk defa beylikleri buradan gördüm. Daha sonra bir gün okula gittiğimde altıncı sınıf falanım o zamanlar. Şu an on dokuz yaşındayım. Ee, altıncı sınıftayken bir gün okula gittiğimde sosyal bilgiler dersiydi herhalde. <laughs> Orada şeyi anlatıyordu hoca. Ee, beylikleri anlatıyordu. Mesela oyundan sonra orada görmek bir garip oldu benim için, ilginç oldu. Ondan sonra tarihe olan ilgim, alakam artmaya başladı. Yani hala bu oyunun mesela Warband'i tanımasaydım, bilmeseydim Steel and Flesh'i hiç bilmezdim. Yani hiç öyle bir oyun aratmazdım. Google Play'e girip Warband diye ben aratmazdım yani. Şöyle hocam, kayıp oyundandım. Kayı silahtarıydım. Türkleri tek çatı altında toplamak. Şöyle. Burayı hemen ayarlayalım. Ondan sonra devam ederiz. Hile kullanmayacağız. Ee, kalkana verelim. Atletizme verelim. Burada okçuluk. Beceri puanı. Niye verelim başka? Ee, dine çekmem var, evet. Uzun zamandır oynamıyorum. Hatırlamıyorum. Ben pek tespit etmeye verelim. Ben buralarda ne yapıyordum hiç hatırlamıyorum. Yani burayı yine hatırlıyorum da. Yani şuradan rastgele bir şey çıkartalım. Üstüne oynarız. Ee, pek uzun uzun uğraşmak istemiyorum.
Şöyle bir sakal. Şöyle bir bakacağım. Yo, bize verdiği saç iyiydi ya. Bu da değil. Bu da değil. Bu muydu? Ya şöyle yapalım geçelim. Böyle iyi. Saçın rengi yaş. Ee, tamam. Tamam, tamam. Adamın yanına gidelim. Evet. Oyun sesi acaba fazla mı ya? Şu an bilmiyorum. Oyun sesi fazlaysa sıkıntı. Fazla gibi geldi ama. Şöyle gidelim. Cesaretli değilim zaten hani. Aa, tamam. yedi asırdır ailemden bana antika kadife. Hocam ne kadifesi ya. Hayır, risk istemem. Vay be. Ulan harbiden duygulandım be. Vallahi duygulandım şu an. Evet. Şu an ama beyliklerin yerini sayamam ha. Unutmuşum ama. Mesela şurada Karesioğulları vardı. Ee, burada Aydınoğulları vardı. Şurada Osmanlı Beyliği. Ee, başka hangisi vardı ya? Ulan ne unutmuşuz biz ya. Vallahi. Karamanoğulları. Karesioğulları mıydı? Bak bundan emin değilim. Neyse bakacağız. Ama bayağı dediğim gibi özlemişim ya. Şu an ben şunu merak ettim hocam. Ee, takımda mesela teslim ol ya da öl diyelim. İki kişi gireceğiz. Benim dışımda benim adımda biri daha var. Niye? Oo, bayağı ses bayağı fazla ama hocam. Benim dışımda benim adımda biri daha var. Bu niye acaba ya? Bu şeyi kendimiz yaptık ama muhtemelen. Geliyorum. Evet. Selamun aleyküm.
Evet. Şöyle. Hocam bu arada mousepad yok. Alamadık onu, almadım daha doğrusu. Ya aklıma gelmedi. Yani şöyle gelmedi. Onu akıl edemedim daha doğrusu. O yüzden mouse sesi çıkabilir. Hey be yiğidim. Evet. <laughs> Şöyle başlayalım bakalım. Taşı alan bu arada taşı almıyorduk. Taş almak hakaret. Şöyle hocam. Şunları başa koydum. Ee, ne yapacağız? Valla benim aklımda şey var. Gidelim abi bir Osman Bey'e yemin ederiz. Bağlılık yemin ederiz. Şeye, Söğüt'e gidelim. Söğüt'e doğru gidelim. Evet. Şimdi turnuva var mı? Turnuvaya bu şekilde katılsam ne olur acaba? Bir girelim ya, merak ettim. Evet. Ulan. Ne zamanlarmış be. Aman hocam aman. Oo, ben şu an bayağı kötüyüm ama. Yat ulan aşağı. Baba baba şu gelene bak bak. Kaldı mı hocam kimse? Ben ne yaptım lan, sonra yere yatacaktım ha. Ee, sonraki turda savaşalım. Evet, onu yatırdık. Şunları bir yatıralım. Yat hoca. Yat abi. Ha, güzel. Sen de yat patron. Evet. Güzel ya. Bannerlord da var bu arada hocam. Ama Warband'le bir gireyim istedim. Yani dediğim gibi ilk videomuz. Bilmiyorum. Benim için özel bir gün. Anlamlı bir gün. Şöyle bunu yani kanalın şey kısmına koyarım. O ilk video kısmı var ya. Oraya koyarım. Orada dursun. Öyle.
Evet, şöyle bunları da bitirdik. Güzel bir oyun ama ya. Vallahi ben seviyorum. Hani Warband yine de bir başka bir Bannerlord oynuyoruz ama karga vuruşu gelir mi abi? X'le olmuyor mu lan burada? Lan bizim rengimiz niye değişti ya? Ben de yeşil oynuyordum ha, fark ettiyseniz. Evet, şöyle selamun aleyküm. Bir dakika lan, bunlar birbirine bir girsin. Oo, bu arada zorlanıyorum ha. Şeyde yaya iken daha zor geldi şu an. Evet, güzel. Şöyle hocam bir sonraki tura, sonraki tura gitmedim mi? Ha, sonraki tura, turda savaşalım. Evet, haydi bakalım. Ödül ne acaba? Oha be hocam. Yatın lan aşağı. O nasıl ses ya? Benim adımı daha çok duyacaksınız. Benim adımı çok duyacaksınız hocam. Devam. Yalnız bana niye kalkan yok? Evet. Lan ne bitmez bir turun oldu ya. Ha, bu çok geç atıyor. Kargı vuruşu yapabiliyoruz mu acaba? Yani şu an merak ediyorum ama umarım X'de oluyordur. Yok abi, çıkmıyor bak.
Bekle abi. Şu an merak ettim. X'e bastım. Tamam. Şu an kargı pozisyonuna geçti. Tamam. Hayda. Ulan karşıma geçmesi lazım da ben nasıl alacağım bunu tam karşıma ya? O ya akşamdan ışıktır. Şöyle hocam güzel bir yirmi hasar. Ben bunu yumruklasam daha iyi ya. Vay be, sırtımızdan vurdu, görüyor musun? Abi kafayı yiyeceğim ya. Bana niye bunu verdin ya? Hiç oynamadım ki ben bununla. Ya bırak abi ya. Vallahi şu an sinir oldum ha. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Bence biz kaybedelim direkt ya. Ben uğraşamam çünkü. Hadi yirmi zarar daha verdik. Abi zarar sıfır zarar nasıl vermeyi başarıyoruz acaba? Şimdi işler daha zor.
Yapma. Ya belliydi zaten ya. Abi bir türlü mızrakla oynayamıyorum bak. Ben yani şu anda sınırlı başlamak istemiyorum. O yüzden şöyle bir gezinelim. Evet. Ee, şöyle bir kaleye gidelim. Kim var? Selamun aleyküm. Görev falan alalım. Ee, bir dakika, bir sorun var. Osman Bey nerede? Eskişehir yakınlarında. Tamamdır, teşekkürler. Şöyle hocam Eskişehir yakınlarına doğru gidelim. Evet, harbiden özlemişim ya. Fazla da oynamadım. Satın alalı çok oldu ama fazla oynamadım. Bilerek şöyle bir kalsın dedim. Evet hocam. Ee, benim için bir göreviniz var mı? Gümüşköy'e hakkım olan vergi ve... Tamam hocam, ben biliyorum bu işleri. Hemen gidiyoruz. Vergi toplamaya. Sıkıntı çıkarırlarsa nane yeriz bu arada. Önce bir gönül toplayalım. Ee, vergi toplamaya başlayalım bakalım. Evet. Muhtemelen sıkıntı çıkarırlar. Sıkıntı çıkarırlar gibime geldi. Ama bakalım duruma göre. Ya Warband videolarının devamı için hocam bu arada like atarak e, kendinizi belli edebilirsiniz. Şöyle ilerliyoruz. Osman Bey'e hizmet edeceğiz. Devam şu an. Hadi sıkıntı çıkmasın hocam be. Kutsal Roma ile Bizans birbirine girmiş. Evet, güzel. Şimdi şöyle biraz daha toplayalım. İlişkim düştü mü? Evet, hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Şöyle hocam neredesin Osman Bey'im? Beyim beyim Osman Bey'im neredesin? Germiyanoğulları bu arada bu Germiyanoğulları. Ah ulan ah. Şöyle ilerleyelim bakalım.
Nerede bulacağım seni? Söğüt'e bir bakalım ya. Evet hocam şöyle geldik. Şimdi Söğüt'e bir kaleye gidelim. Yine şuradan yerini öğrenelim. Hocam selamun aleyküm. Birinin yerini bilmek istiyorum. Eskişehir topraklarındaymış. İzninizle gidiyorum. Ee, biraz yavaş aktığını düşünüyorum. Sessiz geçiyor. O yüzden şöyle bir defaya mahsus. Hemen girelim abi içeri. Kaleye gidelim. Evet. Şehirden ayrıl dedim. Bir sabah olsun. Bir daha bakalım. Hocam ne ziyafetmiş. Haydi be. Şöyle bekleyelim bakalım. Ya bunu müzikle oynayacağım abi. Müziği kullanamıyorum maalesef YouTube'dan <laughs> dolayı. Bunu müzikle oynasak çok iyi olurdu. Paşa selamun aleyküm. Mesela ordunuza katılıyorum desem. Hmm. Bu ziyafet ne zaman biter ya? Vallahi merak ettim şu an. Devam hadi. Şöyle hocam köylülerimiz var. Çapulcu görmüşken hazır bir girelim. Ya hak haydi bakalım. Haydi Alpler. Allahu Ekber. Haydi bakalım. Baba gaza geldik baba. Ne diyorsun? Kalkan yok mu lan bende? Oğlum bunlar bizi yer ha. Bunlar bizi çiğ çiğ yer. Ya Warband'de şey farklı şu an iyice kafam karıştı mesela. Bannerlord'unki farklı mesela Warband'le Bannerlord'unki. O yüzden bazen böyle kafam karışıyor. Mesela evet sıkıntıya düştük gibi. Kılıç da kısa geliyor. Konuşmayı unutuyorum ben bazen. Biraz buna da alışmam lazım. Hoca ver bakalım sen şu kalkanı.
Kaçma lan. Kaçma, gel buraya. Allah belanı vermesin. Ona niye geçiyorum? Yani çok bir hasar vereceğimi düşünmüyorum ama. Evet. Güzel hocam, fena değil. Aslan parçası. Evet, hallettik. Şu anda kaçıyor. Tamamdır. Dediğim gibi biraz görev yapalım. Ee, daha sonra bakacağız. Nasıl ilerleriz bilmiyorum. Direkt kayda girmek istedim. Warband'le başlamak istedim. Yeni bir e, seri olarak belki ilerletiriz. Yani bilgisayardan artık bir şekilde başlamamız lazımdı. Şöyle bu şekilde başlayasım geldi. Şöyle hocam, değiştirmek istemem. Şunu belki bir alabilirim ben. Kalkanımız yokmuş mesela. Kalkan şöyle hocam. Şöyle ikisine bir bakacağım. Bu daha sağlam gibi duruyor. Hmm, şöyle bakıyorum. O bizdeki iyi ya. Aynen, devam edelim. Şunları şöyle bir çekelim. Sonrası bir sonrasına bir bakarız. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Şu görevi bir verelim de ondan sonra bir bakalım. Yani bu da böyle bir videoydu. Ee, benim için dediğim gibi anısı olan bir oyun. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Daha Warband videoları atarız gibi, bayağı atarız gibi. Ee, bir yandan tabii Stellar Flash'e devam edeceğiz. Ee, Stellar Flash kitlemizde yani bırakacağız sanmasın. Warband, Warband'e geçtik diye Stellar Flash'i bırakacağız diye bir düşünce oluşmasın. Ya senin hocam bak olmaz ki ama ilk bölümden şimdi şey olmayalım seninle yani. Selamünaleyküm. İleride seninle görüşeceğim Çağatay Bey. Adını aldım. Adını aldım. Sonra seninle bir görüşürüz. Hocam şöyle bir kamp yapalım. Bir bekleyelim. Bakarız sonra, bir zaman hızlı bir aksın. Ha şöyle be. Nerede bizimki? Bizimki içeride. Kaleye git diyorum. Evet, hala yok. Burada bir süre daha bekleyelim.
Hayda, Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Venedikliler de savaş ilan etti. Evet, beklemeye devam. Sonunda çıktım bebeğim. Sonunda çıktım beyim be. Görev tamam beyim, görev tamam. Gözün arkada kalmasın. Şimdi hocam yeni bir görev var mı bilmiyorum. Götür basalım olmaya değer olduğunu bana kanıtla. Biz de bunu yapmaya çalışacağız. Bu bölümlük böyleydi. Daha konuşmadığım belki çok şey vardır. Ee, dediğim gibi böyle hocam. Yani Warband'in bendeki hikayesi benim için önemli, değerli bir oyun. Ee, ileride Bannerlord videoları da atarız. Warband'le başladık. Bakacağız. İstekleriniz varsa yorumlarda bel- belirtebilirsiniz. Ee, görüşlerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi videonun altında görmek isterim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım zevkle izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.